Ey nefis! Şöyle bir silkelen, sıyrıl gündelik işlerinden ve al aklını başına. Adımı atmadan mesafe alamazsın. Ellerini açmadan rahmetin ulaşması adetten değil. Ter dökmeden günah tükenmez. Bugün insanlık senden laf değil, icraat bekliyor. Öyle boşuna kendini kandırmaya çalışma. Hesabını yaptın mı hiç? Gerçekten olman gerektiği yerde mi duruyorsun? Unutma, yaptıklarından hesaba çekileceğin gibi, yapman gerekip de geri durduklarından da mesul olacak ve bunların da hesabını vereceksin bir bir. Ve herkesin yapması gereken mutlaka bir şeyler var.
To say how much I had lost in terms of authenticity and and honesty as a person, as in how I present myself.
Dünyaya tekrar gözüm açıldı.
I think since that I've been back, it's been really, I've had a really hard time reassessing my life.
Ve geçen yıllarla ne kadar çok şey kaybettiğimi fark ettim.
What is my life here, and am I living in a way that
Kendime soruyorum, ben kimim? Hayatımı gerçekten saygı duyulacak bir şekilde mi yaşıyorum?
that I respect? And I've had to say in many ways that I'm not.
Bu noktada kendime sorum şu.
And
Bunu nasıl düzelteceğim?
and so what am I going to do about that? And that's the question right now to me. This kind of movement where that is create it's cre- the movement is composed of people who volunteer themselves to it, who dedicate themselves to it, become part of it and just do it.
Ben inanıyorum ki gerçekten dünyanın ümidi budur. İnsanların gönüllü olarak katıldıkları ve kendilerini adadıkları hareketlerdir.
And don't aren't asking for a reward except for the immense reward of being part of something that makes sense.
Böyle bir hareketin parçası olmak mükafat olarak yetmez mi?
Um, Times. I would like to help uh, with the effort.
Ve ben de hizmet etmek istiyorum.
I would like to help in getting other people to see the work that's going on.
Ve insanlara hizmeti tanıtmak istiyorum. Ve
Um, I would like to learn more, I think, also about what's going on.
hizmeti daha çok tanımak istiyorum.
Um, that what I saw
Ben yaşanan bir din gördüm.
was the religion being lived.
Bu rahmetin hoş geldin merasimiydi.
And
Bu yaşanacak bir hayatın,
and it was, it's like a welcome, it's like a welcome shower of, of blessing.
kutsallığın, dinin kutsal anlamının ve kutsal manaların biletiydi.
Um, it's like, um, it gives me permission to be alive, to be my, to
Bu tek başına harika bir şey.
Dokunmayın bana, neden ben diyemezsin. Çünkü bunun istisnası yok ve olmamalı. Koşanların en önünde Allah'ın en seçkin kulları var. Önüne gelen her şeyi alıp götüren rüzgar gibidir onlar. Olanı ellerinde tutmaz, verme yarışına girerler adeta. Misal mi istiyorsun? İşte örnekleri.
Müminlerde Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam hissi semahati, cömertliği geliştirdi. Mümin cihana ait vezaifi omuzunda taşıyacak hale geldi. Malını da canını da Kur'an'ın ifadesine uyarak Allah yolunda mücadele ederler mallarıyla, canlarıyla. Seve seve bu yola vermeye hazır ve amade hale gelmişti. Bu mümin her şey yapabilirdi. Her şey yapabilirdi. Evvela hayatı tekviniye içinde, şeriat-ı fıtriyeye göre bir şey yapma durumunu kazanmıştı. Bir şey yapma durumunu kazanmıştı, pervasızca ölüme doğru koşuyordu ve rahatlıkla malını sarf edebiliyordu. Ve en mühim unsura, en mühim amile gelince, gönüller bu kadar rikkat kazanır. İnsanlar bu derece Allah'a karşı kurbiyet kazanırsa, اِنَّ اللّٰهَ مَعَنَا sırrı zuhur eder. Allah onlarla beraberdi. Yani onlarda maiyeti ilahiye zuhur etmişti. Maiyeti ilahiye tecelli etmişti. Birisiyle Allah beraber olursa, onun derbeder olması, perişan olması düşünülemez. Hissi semaat geliştiriliyor. Tam mudarlıların gelmesiyle Fahri Kainat Efendimiz, ey insanlar Allah'tan korkun ve yarın için bir şey hazırlayın. Allah'ın huzuruna çıkacağınız o gün için bir şey takdim edin. Zira Mudar Arap'ın aslıydı. Perişan ve deriler içinde gelmişlerdi.
Etleri hep yün kokuyordu, vücutları yün kokuyordu. Gözleri dolu dolu dolmuş ve ağlamıştı Fahri Kainat Efendimiz. Bu perişaniyete tahammül edememiş. Bu ayetlerle ashabını semaate davet etmişti. Ashab coşmuş, o gün yığın yığın orada mamelek yığılıvermişti ve tebessüm etmeye başlamıştı. Pak simasından yağmur yağdıracak bulutlar silinip de güneş yüzü dışarıya çıkar gibi olmuş. Artık bir parlaklık gamz ediyordu Fahri Kainat Efendimizin simasında. O günden sonra sahabi bir coşuş coşmuştu ki bu hale gelmişti. Varını vermek için vesile bahane arıyordu. Allah gönüllerimize bu duyguyu ilka buyursun.
Ey nefis! Şöyle etrafına bir bakıver. Ne kadar da aç ve açık var değil mi? Sadece sofrandan artanları bile versen, kim bilir kaç garibin dizlerine derman, yüreklerine de fer olursun. Sanki yedim demekle koskoca bir camiyi inşa edenler bunu anlatmıyor mu? Ama unutma, bir de bunun yarını ve Hakk'ın divanında verilecek hesap yanı var. Halbuki bugün muhtaçların elinden tuttuğun kadar yarın senin de elinden tutulacak ve en yalnız kaldığın demlerde kevnü mekânın sahibi senin yaranın olacak. Sadece garipler mi? Ya imansız gidenler? İnanmadıkları için üzüntüden iki büklüm olmak gerektiğini söylemiyor mu Kur'an? Bugün de sokaklar imansızlık seliyle dolu. Elini uzattığın her yerden feryatlar yükseliyor. Neredesiniz diye. Şimdiye kadar niye gelmediniz? Babam imansız gitti. Annem farkına varamadan yok oldu diyenlerin haddü hesabı yok.
Telaffuza kelimelerin yetmediği hislerimizi arkamıza alarak, huzurunuzda diz çökerek yalvarıyoruz. Ne olur bu güzellikleri buralara taşıyın ve bizim çocuklarımıza İslam'ın nurunu ve yüksek hakikatini öğretmemize yardımcı olun.
Buralara kadar geldiniz ama ne olur durmayın. Daha ileri, ötelere de gidin. Zira bu düşünceye herkesin ihtiyacı var. Çığlıkları sana da ulaşmış olmalı. Hani ya bizim hüznümüz? Üzgünüm demek yetseydi, seçkin kullar da der ve kurtulurlardı mesuliyetten.
We need their presence here. The teachers, the Turkish teachers, we need their presence in Nigeria.
Bizim Türk öğretmenlerin burada kalmalarına ve buradaki varlıklarına ihtiyacımız var.
We need their support.
Onlara ne kadar muhtaç olduğumuzu eğittikleri çocuklar gösterdi.
We have seen the benefit and the fruits of their effort towards teaching our children, because uh, I can tell you, I have two children here, and uh, I've seen a lot of progress in my children in terms of their education.
İnanın benim burada okuyan iki çocuğum var. Onların eğitim açısından ne kadar ilerlediklerini ben kendim müşahede ediyorum. Bu yüzden bu hizmetin devam etmesi Nijerya ve Türkiye arasında sıkı bağların tesis edilmesinde çok etkin olacaktır.
So I believe it's going to help further.
I never had any